Döküm tavayı biraz yağladım ve iyicene ısıttım. Dumanını görüyorsunuz. Şimdi bırakıyorum ki mühürlensin. İyice kızarana kadar ellemiyorum. Bunlar da bahçenin minnoşları. Güzelce yıkadım. Kabuğuyla kullanacağız çünkü. Yıkadım, kuruladım ve ortadan ikiye böldüm. Sırasını beklesin. Burada dursun. Şimdi bu arkadaşları kenara alıyorum. Ama daha işim bitmedi onlarla. Şimdi tavaya biraz daha sıvı yağ koydum ve tekrar ısıttım. Patatesleri şöyle bir azıcık kızartacağım. Aa, süper. Döküm tavanın avantajı çabuk kızarıyorlar. Bu tarafına da soğanları atıyorum. Hatta sarımsakları da. İçine iki tane defne ve biberi atıyorum. Kuzuları da yerleştiriyorum. Şimdi tavanın altını kapatıyorum. 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1,5 su bardağı su da açtım. Böyle üstüne döktüm. Salçanıza göre kontrol edin. Biraz da tuz. Benim salçalarım tuzlu çünkü. Ve üzerine orada folyom kalmamış. Artık böyle vereceğiz fırına. Yağlı kağıdı ıslatın. Şekil vermesi daha kolay oluyor. Hem de fırında hemen yanmaz. Hatta ben şimdi iki kat yapacağım ki folyom yok. O yüzden. Önceden 250-300 derece ısınmış fırına atıyorum. 200 dereceye indireceğim. Ben de sizinle beraber ilk kez deniyorum. Ya batarız ya çıkarız. Hadi bismillah. Hiç açmadıydım. Şimdi sizinle bir açıp bakalım neler olmuş. Yanmış mı, pişmiş mi? Vara!
Bir şey söyleyeyim mi? Tam zamanı. Suyunu da çekmiş. Şimdi ben buna altın vuruş bir yemek kaşığı abaza acıkasını azıcık suyla açtım. Ve şimdi üstü açık tekrar fırına yolluyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Birazcık daha önceden yaptığım şakşuka vardı. Bu arada konservenin de ne işe yaradığını görmüş olacaksınız. Güzelce ısıttık. Şimdi üstüne birazcık bulgur koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Üzerine gelecek kadar su. Suyu anlamak için şöyle yapabilirsiniz. Üstünü geçiyorsa yeterli. Tuzunu kontrol ediyoruz. Çünkü üzerine ekstra malzeme ekledik. Ben biraz ekledim. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Kapağınızda delik varsa onu da peçeteyle kapatın. Altını kısın ve pişmeye bırakın. Hiç karıştırmayacağım ve bırakacağım. O suyu tamamen çekecek ve altı mutlaka tencereye tutacak. Hafif tutturun. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Demedi demeyin. Artık altını kapatıyorum. Sesi duyuyorsunuz değil mi? Şimdi de bir bakalım bakalım. Böyle tutturduğunuzdaki lezzeti gerçekten çok seveceksiniz. Yanmayacak ama altı tutacak. Biraz çektiğinde daha da güzel olacak. Demedi demeyin. Deneyin.
Pilavın yanına cacık yapayım dedim. Az daha çekmeyi unutuyordum. Sonra eski zannedersiniz falan. Sarımsaklı yoğurt hazırladım. Mandolinle incecik kestim. Aralara nane atıyorum. Malzemeler aynı. Sadece sunumu farklı. Son olarak da üstüne yoğurdum katı olduğu için 3-4 tane hem daha soğusun. Buz atıyorum. Ve bir de nane çiçeği. Afiyet olsun. Biraz zeytinyağı ve kuru nane ile olay son bulmuştur.